Değerli Hazirun, hepiniz hoş geldiniz. Hatay Esnaf Odaları Birliği olarak biz de 69 odamız Hatay genelindeki 55 bin esnafımızla mücbir sebebin uzatılması ve esnafın ayağa kalkabilmesi için Ticaret Odası Başkanımız ve Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası olarak bize geldiklerinde güzel bir rapor hazırladılar. Burada ne Ticaret Odası'nın, ne muhasebecilerin, ne HESOB'un kendine has istediği bir kanun ve mücbir sebep halinde olan Hatay, Adıyaman, Kahramanmaraş, Malatya illeriyle Gaziantep'in İslahiye, Nurdağ ilçelerindeki mükellefler için mücbir sebep halinin 31.8'den sonra uzatılması. Yoksa burada hiç kimse kendinden bir şey istemiyor. Ben ayrıca muhasebecilerimizin her birini tek tek tebrik ediyorum. O günden bugüne kadar biz de mükellefiz. Hiçbir zaman telefonumuza çıkamazlık yapmadı. O şartlar altında yine defterimizi verdik, yine bilançolarımızı aldık, yine vergilerimizi ödemeye çalıştık. Ben onlara ayrı ayrı teşekkür ederim. 31.8.2024'te bitecek olan mücbir sebebin uzatılması esnaf ve sanatkarımızın hayrına olacaktır. Teşekkür ediyorum.